Gel Ponçik.
Arkadaşlar.
Gel Ponçik.
Burada ponçik var. Ponçikle oyun oynuyoruz.
Evet, benim sana kopar.
Hadi koş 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 ponçik koş koş. Koş. Heh, sen de şimdi koş EYLEM baba koşacak.
Birazdan anne helikopter böceği gördüm.
Nerede?
Orada kırmızıyla.
Git poşeti al bak şimdi EYLEM. Git poşeti al. Bak şimdi gelecek bence. Poşetle koş.
Ponçik bak burada ne var?
Koş şimdi poşetle bence.
Yok, ona keyfi yok. Ay, kitabı geliyor.
Dur.
Telefon gitti. Hop hop hop.
Gel. Hop tamam. Tamam tamam ben korkuyorum.
Tamam tamam.
<laughs>
Tamam. Ponçik.
Allah gitti köpek. <laughs> Gitti kitaplarım gitti. <laughs> Lütfen kitaplarımı ver. Ay, tamam.
<laughs>
<laughs> EYLEM gitti kitaplarım. Hayır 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 tamam. Hayır ponçik hayır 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 kitaplarımı ver.
Anne.
Hayır kitaplarımı ver.
Ponçik.
Hayır tamam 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 bırak bırak.
Gıcık. Ponçik bırak.
Gitti kitaplarım. Ah gitti kitaplarım EYLEM. <laughs> Ver. Şşt, hayır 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 bırak.
Ponçik ver onu.